Profesör Doktor Osman Doğanay, Aksaray Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi. Şu anda Tyana sınırları içerisinde yer alan Roma Havuzu'ndayız. Roma Havuzu, Niğde ili Bor ilçesi Bahçeli Beldesi'nin Köşk mevkiinde yer alıyor. Antik dönemin korunan olimpik ölçülerin üzerinde tek havuzu. Yaklaşık 21 metreye 63 metre ölçülerinde 2,5 metre derinliğinde bir havuz. Buradaki ilk çalışmalar 1941 ve 46 yıllarında dönemin Su İşleri Müdürlüğü tarafından yapılmış. O döneme kadar burası bir bataklık halindeymiş. Buradaki suyun bataklığın kökenini araştırmak üzere yapılan çalışmalar neticesinde havuzun şimdiki görünen bu formu ortaya çıkarılmış. Havuz hemen yakınındaki Köşköy'ün yamaçlarına kurulmuş. Milattan sonra 2. Yüzyılın sonlarında, 3. yüzyılın başlarında büyük ihtimalle Karakalla döneminde, Roma İmparatoru Karakalla döneminde yapılmış olması gerekiyor. Tabii o dönemde Tyana Antik Kenti'nin su ihtiyacını karşılamak için, içme suyu ihtiyacını karşılamak için yapılan bir havuz. Tabii öncesinde büyük ihtimalle Köşkköy insanına hizmet eden bir su kaynağıydı burası. Havuzun çevresinde havuzdan önceki dönemine ait önemli yapılar da ortaya çıkarılmış. Bu yapıların da büyük ihtimalle Hititler dönemine bir kutsal su kaynağına yönelik bir yapısı olabilir ve daha sonraki dönemlerde Asklepios kültüyle alakalı suyla tedaviyle ilgili bir yapı sistemi olabilir. Roma İmparatorluk döneminde, işte özellikle Karakalla döneminde asıl kullanım amacının yani antik kentinin su ihtiyacını karşılamaya yönelikti. Tabii havuzda yapılan çeşitli çalışmalar neticesinde bu formu ortaya çıkarılmış. Yerel idarelerin yaptığı çalışmalar, çevre düzenleme çalışmaları neticesinde yakın zamana kadar burası önemli bir turizm destinasyonu, önemli bir mesire alanı olarak kullanılmış. Günümüzde ise bu işlevini yer yer sürdürmekte. Niğde'nin en çok ziyaret edilen yapılarından veya piknik alanlarından birisidir. Tabii yapının bir diğer önemi de İmparatorluk döneminde Romalı yazarların kendi aralarındaki mektuplaşmalarında işte buluşma yeri olarak burası geçiyor. Tiana'daki havuzda buluşalım, havuzun kenarında buluşalım şeklinde ifadeler de geçiyor. Dolayısıyla hem günümüzün hem Tyana döneminin, antik dönemin önemli bir buluşma noktası olarak da kullanılmış. Havuzun formuyla alakalı olarak eldeki bilgiler kısıtlı ama şu ana kadar edilen bilgilere göre havuzun etrafında bir korkuluk sistemi olması gerekiyordu ve havuz suyunun temiz kalabilmesi için bir blokaj sistemiyle çevreden gelebilecek topraklar, akıntılar, çöpler engellenmiş olması gerekiyor. Bunun dışında herhangi bir kanıt yok. Havuzla bağlantılı olarak başka yapılarla ilgili çalışmalar da devam ediyor. Havuzun su kaynağı hep merak ediliyor. Acaba havuza su nereden geliyordu? Bütün ziyaretçilerin merak ettiği bir soru. Yapılan çalışmalar neticesinde bunun da cevabını bulduk sayılır. Havuzun suyu büyük oranda tabanından çıkıyor. Doğu tarafındaki tabandan kaynayarak çıkan bir su var. Tabii Köşköyük yamaçlarındaki kireç taşı kayalıklar oyularak su muhtemelen havuz tabanına doğru kanalize edildi. Havuzun kuzey duvarında Kuzey yönden de gelen bir su kaynağının olduğu ortaya çıktı. Burada bir kanal sistemi var. Aynı zamanda dışarıdan gelen suların da havuz duvarına zarar vermeden içeriye dolmasına yönelik bir su sistemi var. Havuzun tabanının büyük oranda kayalıklar kaplı ve kayaların arasından sızarak gelen bir su sistemi var. Bunu zaten havuzun suyu berrak olarak izlediğimizde öbek öbek o berraklığı, temizliği veya suyun çıktığı kabarcıkları görebiliyoruz. Dolayısıyla Bolkarların, Aladağların kaynak suları havuzun tabanından çıkıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Çevredeki işte lahana eken çiftçilerimiz lahanalarını sulamaya başladıkları zaman işte pompalarla çok kuyu suyu çekildiği zaman havuzun suları da azalmaya başlıyor ve dolayısıyla bu havuzun debisi, suyu azalıyor. Bu hattın da Aladağlardan gelen su hattı üzerinde olmasından dolayı da büyük oranda Aladağların sularından beslendiğini anlıyoruz.